Merhabalar, Çin'den Geldi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AliExpress üzerinden sipariş ettiğim bir cap şapka, bunu inceleyeceğiz. Satıcı üzerine 1,5 dolardan yazmış. Ben 3,5 dolar civarından aldım. Ayrıyetten takipli kargo ile geldi. Hiç beklemediğim bir şekilde oldu. Yani normalde ilanda takipsiz kargo ile olacağını belirtmiş satıcı. Ama birkaç gün sonra kargoladığında takipli kargo olarak kargolamıştı. Ama şu andaki durumunu bilmiyorum. Yine altta açıklama kısmına bırakacağım ilandan kontrol edebilirsiniz. Yavaştan açılımına geçelim. Şöyle. Bu arada 15 günde geldi takipli kargoyla. Güzel bir süre bence. Şöyle açalım. Siyah renkte vermiştim. Evet. Fiyat uygun ama yorumlar çok iyi değildi. Yani aslında ben hani biraz risk alarak aldım ama bakalım görelim. Şöyle bir, evet. Böyle bir şekilde yollamış. Şurada belli logolar var ama pek belli oluyor mu acaba? Şöyle gösterebilirsem. Burada var, burada var. Şu kağıdı çıkaralım. Böyle bir kep. Güzel gelmiş aslında. Çok hani yorumlar kötüydü. Hani hiç resimlerdeki gibi belirtildiği gibi gönderilmedi falan diye ama ben bir sıkıntı göremedim şu anda. Gayet güzel görünüyor. Siyah renkte istemiştim. Doğru gelmiş. Yani şu delikler biraz kapalı galiba. Şurada mesela. Bir dakika. Evet, biraz defolu ürün galiba. Yani çünkü delikleri görebiliyor musunuz? Bakın buradan bayağı bir delik büyük. Şurada aynı gerçi. Şurada mesela delik açmış ama görünmüyor. Yani biraz tabii defolu gelmiş. Ama pek de tavsiye etmeyebilirim yani. Siz daha iyi satıcılar bulabilirsiniz. Hani dilerseniz LA Cap diye aratırsanız bir sürü satıcı çıkar sipariş sayısına göre arattığınızda. Yani ürün böyle. Alırsanız altta linkini ben yine bırakacağım. İsteyen olursa, risk alabilirse yani, ya da böyle bu şekilde beğeniyorsa ürünü. Ama biraz defosu var dediğim gibi. Yani onun dışında gerçi şuradaki işlemesi falan iyi görünüyor yani. Gayet iyi. Zaten şunlar pek belli olmayacak ama yine kilitledi kameramız. Yine bunlar gerçi belli olmayacak hani siyah renk aldığım için. Ama beyaz renklerde şuradası beyaz olanlar hepsinde beyaz olduğu için hani o biraz daha güzel görünebilir. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Takipte kalırsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Kargolarım yavaş yavaş geliyor. Videolarımı beğeniyorsanız da beğendiğinizi gösterirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.